Saygıdeğer Tarsuslu hemşehrilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, dünyamızı saran korona salgınından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılı kutlamaları kapsamında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı sizlerle sanal ortamda kutlayacağız. İlçemiz resmi programı Tarsus Şehit Fazlı Kalaycı Ortaokulu Koordinatörlüğü'nde sunulacaktır. Programa başlamadan hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi sizleri çocuklar geleceğindir, geleceği yapacak olan adamlardır diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz ruhları başta olmak üzere bağımsızlığımız uğrunda canlarını vermekten çekinmemiş tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Atatürk diyor ki, özgürlük olmayan bir ülkede ölüm ve çöküntü vardır. Her ilerlemenin ve her kurtuluşun anası özgürlüktür. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Tarsus Şehit Fazlı Kalaycı Ortaokulu öğrencilerinden Hira İklim Bozoğlu'nu dinliyoruz.
Bugün yirmi üç Nisan, Milli Egemenliğimizin yüzüncü yıl dönümü. Atamızdan biz çocuklara armağan edilmiş bu büyük bayram. Milli Egemenliğimizin yüzüncü yılına kavuştuğumuz bu yıl biraz buruk ve eksik olsak da bayram coşkusunu evlerimizde yaşıyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün memleketin dört bir yanını kara bulutların sardığı bir anda millete ışık olduğu tarihtir. Bu tarih egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen atamızın bir toplumu tebaalıktan çıkarıp demokratik ve hür bir millet bilincine kavuşturduğu tarihtir. Bu tarihten itibaren Türk milleti kendi kaderini kendisi tayin etmeye başlamıştır. Bu hayati öneme sahip günü biz çocuklara bayram olarak armağan ederken Cumhuriyetimiz de bizlere emanet etmiştir. yirmi üç Nisan iki bin yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılı. Bir asır boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi, demokrasinin kalesi ve milli egemenliğimizin teminatı olarak görevini başarıyla yürütmüştür. Bu mirası koruma görevi ve varlığının yüzüncü yılını kutlamakta bizlere nasip olmuştur. Dünyayı kasıp kavuran şu salgın hastalığın hızla yayıldığı süreçte devletimiz başta olmak üzere toplumumuzun her kesimi insan varlıklarının en değerlisidir anlayışıyla vatandaşlarımızın, hatta diğer dünya milletlerinin ihtiyaçlarının karşılanması için dünya tarihinin en güzel yardımlaşma ve dayanışma örneğini göstermektedir. Millet olarak sergilediğimiz ve dünyayı saran bu iyilik hareketini bilimde, teknolojide ve diğer tüm alanlarda biz Türk gençliği olarak daha da yaygınlaştırmayı en büyük ideal biliyoruz. Günümüz kutlu olsun, nice yüzüncü yıllara.
Milli hakimiyet milletin namusudur, haysiyetidir, şerefidir. Hürriyetin de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı milli hakimiyettir. Mustafa Kemal Atatürk. Okul müdürümüz Sayın Tuncay Yıldırır'ın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı mesajını dinliyoruz.
Saygıdeğer Tarsuslu hemşehrilerimiz ve sevgili çocuklar, İçinden geçtiğimiz bu süreçte devletimizin hem milletimiz nezdinde hem diğer dünya milletleri nezdinde gösterdiği yardımlaşma ve dayanışma ruhunu içimizde büyük bir onur ve gururla hissediyoruz. Biz de sizlerden istikbalde kendini her yönüyle yetiştirmiş, kendi milletiyle birlikte diğer dünya milletlerinin de saadet için çalışan, bu vesileyle dünya barışına katkı sunan gençler olmanızı bekliyor. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyor, saygılar sunuyorum.
Gözleri hep ileride, başları hep yukarı. Nasıl çağlarsa dağda bütün heybetiyle su, koşuyor zaferlere doğru gençlik ordusu. Gökte yanan güneşi koparıp tan yerinden, elimizde meşale gibi taşımaktayız. Bütün varlığımızla şimdi biz ayaktayız.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mehmet Metin'in Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı mesajını dinliyoruz.
Sevgili çocuklar ve gençler, değerli anne babalar. Millet olarak bizlerin en önemli özelliklerinden birisi çocuklarımıza ve gençlerimize verdiğimiz değerdir. Bu değerin nişanelerinden en önemlisi de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Mustafa Kemal Atatürk tarafından ülkemizde doğan her çocuğa hediye edilen ve her çocuğun da heyecanını, gururunu bir ömür yaşadığı ve kuşaktan kuşağa aktardığı hepimiz için bir bayram ama her çocuk için de özel olan bir hediyedir yirmi üç Nisan. Bu yılki yirmi üç Nisan'ın bir başka önemi ve anlamı var. Gazi Meclisimiz yüz yaşında. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden bugüne yüz yıldır Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda yürüyoruz, yürümekte kararlıyız. Her yıl coşkuyla okullarda, meydanlarda, sokaklarda kutladığımız yirmi üç Nisan bayramını ilk defa bu yıl tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü salgını nedeniyle evlerinizde kutlayacaksınız. Bizler biliyoruz ki sizler evlerinizde de en güzel kutlamaları yaparsınız. Haydi şimdi bayraklarla, balonlarla süslediğiniz evlerinizde şiirler okuyalım, şarkılar söyleyelim. Bayramımızı ve Gazi Meclisimizin açılışının yüzüncü yılını sevinçle, coşkuyla kutlayalım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız ve Gazi Meclisimizin açılışının yüzüncü yılı kutlu olsun. Sağlıkla kalın.
Toplandı Türk'ün Büyük Millet Meclisi, bütün cihana karşı yükseldi Türk'ün sesi. Tam yirmi üç Nisan'dı, doğdu bir güneş o gün, parladı bir yıldız gibi talihi Türk'ün. İlçe Kaymakamımız Sayın Kadir Sertel Otçu'nun Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı mesajını dinliyoruz.
Değerli Tarsuslular, tüm dünya çocukları ile birlikte yarınlarımızın umudu sevgili çocuklarımız, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı daha nice yüzyıllar kutlamak temennisiyle tebrik ediyorum. Bayramınız kutlu olsun. Koronavirüs salgını sebebiyle buruk bir bayram yaşasak da tüm vatandaşlarımızı yirmi üç Nisan coşkusunu yaşamak üzere Perşembe akşamı saat yirmi birde pencerelerden ve balkonlardan şanlı Türk bayraklarıyla İstiklal Marşımızı okumaya ve bu güzel güne anlam katıp tarihe not düşmeye davet ediyorum.
Bayrağın altında yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun?
Şimdi sırada Tarsus Şehit Fazlı Kalaycı Ortaokulu öğrencilerinden Beril Üren'in okuyacağı Egemenlik Bayramı isimli şiiri dinliyoruz.
Egemenlik Bayramı, egemen bir milletin coştuğu gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan'ı veren, bu günleri gösteren Yüce Atam diyor ki, Türk, çalış, övün, güven.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızsınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar değerli, önemli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Şimdi sırada Tarsus Şehit Fazlı Kalaycı Ortaokulu velilerimizden Yaşar Kıvrak ve çocukları, öğrencilerimiz Sena Kıvrak, İsa Kıvrak ile beraber Hayat Bayram Olsa şarkısını seslendirecekler. Dinliyoruz.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
İstiklal, istikbal, hürriyet ve her şey adaletle kaimdir. Her terakkinin ve kurtuluşun anası hürriyettir. Mustafa Kemal Atatürk. Okulumuz öğrencilerinden Yaren Ayar ve Bilge Damla Biçer'in birlikte okuyacağı Hürriyet Bayramımız isimli şiiri dinliyoruz.
Tarih boyunca hür yaşamış bir millet. Üstüne çökse dünya hürriyet ister elbet. İnsan için hürriyet ekmek gibi, su gibi. Hürriyetsiz sürünmek ölüm uykusu gibi. Üç kıtada sayısız devlet kurmuş Türklere. Sömürge halkı gibi kim bakacak boş yere? Türk'ü sömürge halkı gibi esir yaşatmak, insan arslanı demir gibi bir kafeste kuşatmak.
Çaresiz ve tedbirsiz kalmış olsa da yine bunu Türk'ü hoş görmek, yapmak kimin haddine? Türk nasıl gündüz gözü geceye sapabilir? Ne sultan yapabilir, ne düşman yapabilir. Birinci harbi çullanmış bütün cihan, Türklük için en çetin, en karanlık bir zaman. Atatürk başa geçip silkilince ansızın, Türklük hakkından gelmiş bin türlü imansızın. Hür yaşamak azmini görürüz insanda biz, göğsümüz kabararak yirmi üç Nisan'da biz.
Vur ozan tellere özgürcesine, milli egemenlik türküsüdür bu. Dinle bak, kulak ver türkün sesine, milli egemenlik türküsüdür bu. Okulumuz öğrencilerinden Ebrar Tan, Fikrimin İnce Gülü adlı şarkıyı kemanı ile enstrümantal olarak seslendirecektir. Dinliyoruz.
Rengini kanımdan alan bayrağım, atamdan yadigar kalan bayrağım, gözüme, gönlüme dolan bayrağım, selam sana halden, maziden selam, sayısız şehitten, gaziden selam. Şimdi okulumuz öğrencilerinden Zeynep Melis Korkmaz'ın okuyacağı Atatürk Çocuk Olmuş isimli şiiri dinliyoruz.
Atatürk çocuk olmuş, çocuk bayramında. Gelmiş, katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler, denizler kadar mavi. Diyor ki, çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor, gülüyor gözlerinin içi. Dünyanın bütün çocukları gülüp oynasınlar bugünkü gibi.
Sen bize ekmeksin, havasın, susun. İyice kulak verin, dinleyin, susun. Tarihin yazdığı koca ulusun milli egemenlik öyküsüdür bu. Okulumuz öğrencilerinden İsa Kıvrak, yirmi üç Nisan Marşı'nı gitarı ile çalıp seslendirecektir. Dinliyoruz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
Bayramdır bugüne varışım, yoktur başkalarına gözdağım. Uluslara barış güvercini saldım, Türk milleti benim adım. Kutlama programımız sona ermiştir. Tüm çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlar, hepinize saygı ve sevgilerimizi sunarız.